Yapma, hayır, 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 yapma. Gel, gel. Dom. Duman. Duman. Es. Linda. Dur. Dur. Şşt, hayır. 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 Aferin. Öğren, hayrı bil. Hayır Linda. Hayır. Hayır deyince hayır. Hayır deyince hayır. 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 Şşt, hayır. Hayır. Hayır Linda, hayır kızım. Hayır. Hayır kızım. Es. Şşt, hayır. Şşt. Tamam, hayır. Hayır. Dur dur dur. Yavaş, yavaş lan. Ne biçim dişliyorsun ya? Öyle dişliyor. Şşt. Dişleme oğlum öyle ya. Kız sen nasıl dişliyorsun? Sen iki erkek değilsin ha. Gel buraya. Evet, hemen çanı da yendik. Hı, hı. Ne var? Dom. Linda ne yapıyorsun çiçek kız? Tamam, hayır. Hayır. Yat otur. Otur oraya, aferin. Yat. Yat, aferin. Otur. Otur. Yat. Otur. Otur. Otur bakayım. Aferin. Yat. Yat yere yat. Yere yat. Otur. Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var?
Gel. Les, gel buraya elinde. Otur, otur kızım. Otur, yat. Yat kızım. Kemik getireceğim size, kemik. Gel buraya. Les gel buraya. Gel kızım. Koş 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 koş. Gel aşkım gel. Gel. Seveyim seveyim seveyim. Oynama bir seveyim ya. Oynama. Oynama bir seveyim ya. Oynama ya bir seveyim ya. Ya oynama ya. Ya oynama ya. Duman. Aferin adam. Adam adam adam. Adam adam. Şşt şşt şşt. Şşt şşt şşt. Pitbull gibi ya bu. Pitbull gibi ya bu. Tamam. Hep boyun. Hep boyun. Hep boyun. Gel. Gel buraya. Hı, hı. Adam, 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 adam. Duman adam. Es sallıyor.
Arkadaşlar, köpek sahiplenmek isteyen otoparka gelip sahiplenebilir. Biz sadece bir tane erkek yavru ayıracağız aralarından. Gel, Lesi gel. Gel kızım, gel, neredesin? Nereye gittin? Gel, çiçek, çiçek, çiçek. Cenk, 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 gel. Hop, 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 hop. Aman, aman. Sınır, sınır, nasıl? Şşt. Hayır, hayır, hayır Linda öğrenmiş. Sen niye ayırdın? Al sen var ya, sen nasıl? Hayır. Hayır. Çek. Şşt. Gel. Hayır, sakın. Köpek. Gel buraya Linda, Lesi gel buraya. Gel kızım gel. Çankış, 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 çankış. Of. Gel, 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 gel kızım, kızım.